Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Age of History 2 Avustralya yani Okyanusya serimizin 10. bölümündeyiz. Bu bölüm birazcık Avrupa'ya açılacağım abi. Geçen bölüm bakın Amerika kıtasında bayağı bir toprak aldık. Brezilya'dan da hem güneyde hem kuzeyde işte Amerika'dan güzel topraklar aldık. Meksika'dan topraklarımızı aldık. Porto Rico'yu aldık ve artık gözümüzü Birleşik Krallığa dikme vakti geldi diye düşünüyorum. Yaklaşık 200 binlik bir ordu basacağım. Bence yeterli olacaktır rahat bir şekilde. Yaklaşık 200 binlik orduyla İngiltere'deki Birleşik Krallığın topraklarını alacağım ve orası benim için... Ha, bu arada para bitmiş ya. Ben de diyorum niye o kadar az ordu basıyoruz anasını satayım. Bu İngiltere'deki topraklarla birlikte Avrupa'ya saldırı için bir üssümüz olacak. Yani bağımsız bir üssümüz olacak. Bu da bizim için gerçekten ne derler bir ya bizim elimizi güçlendirecek. Cümleyi, kelimeyi bulamadım ama bizim elimizi çok güçlendirecek. Çünkü Avrupa kıtasına ulaşılmayacak ve çok korunaklı bir toprak parçamız olacak diye umuyorum. Şimdi net de konuşmayalım ama 230 binlik bir orduyu hemen getirdik. Şöyle şunu da hemen arttıralım abi. Sürekli mallar yatırımı yapacağız. Amacımız bu. Ve İngiltere'ye gittik. Zaten Avrupa karışık ve Avrupa'da çok da fazla güçlü bir de Amerika, ne yapıyorsun Amerika? Evet, Amerika-Pakistan savaşı var. İlginç bir savaş. Devletler falan kurulacak büyük ihtimal. Evet, Eflak falan kuruldu ya. Çanakkale'de de isyan var ama neyse biz kendi işimize bakalım. Biz abi şu Newquay'den bir şeyi gönderelim. Orduları bir gönderelim. Bekleyelim. Büyük bir ordu gelmesini bekliyorum. 25.000, şöyle 30.000. Bakalım Londra'ya girebilecek miyiz? Girdik. Tertemiz girdik abi Londra'ya. Birmingham ve Cardiff taraflarında ordularımız var. Londra'dan girişimizi yapmıştık. Şimdi birazcık bu kısımları savunacağız. Şöyle yapalım. 18.000, 18.000 diyelim. Wrexham'dan da hop şöyle 10.000 de buradan gönderdik mi?
Güzeliz. Bir şey kaldı mı? 357 bine düştü bu arada ekonomisi. 357 bin miydi bilmiyorum. Bunu da bir saniye. Swansea'dan ben bir liman yapacağım abi. Oo. Swansea'dan limanımızı yaptığımıza göre şu çok Cork top o Londra'yı kaybettik abi. Bu hiç hoş olmadı. Önceliği bana vermesi lazım diyecektim. Vermedi. Tamam, önemli değil ya. Şöyle kuzeye doğru bir ilerleyelim. Güzel. Londra'yı kaybettik ama birkaç toprak aldık. Ben yeter abi. Barışacağım. İkinci savaşta zaten bunları alırız. Şöyle hemen barışımızı yaptık. Çok uğraşmayacağım. Çok güzel topraklar aldık. Şuradan hemen ha, burada ada yok, şey yok, liman yok. Ada nereden çıktı? Şöyle devam ettirelim ordularımızı. Denizde bir ordu ilerleyişimizi sürdürelim. 50 bine düştü bu arada. Man Adası'nı bir alalım. Man Adası'nı bir alalım. Evet, Man Adası'nı da aldık. Güzeliz. Şu anda asimilasyonlarımızı gerçekleştirelim. Aland diye bir yer var. Niye bana savaş açtı bilmiyorum. Şöyle İngiltere'ye doğru gelelim. Buradaki ordularımız var mı? Yok. Burada ordu yok. Sahneleri de aslında alabilirdik. Burada güzelce bir 49 binlik bir ordumuz var. Ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak? Birleşik Krallığın burada da iyi toprağı var bu arada. Okyanusya olarak Londra'da dahil. Lan Londra'yı kaybetmemek için bu arada öyle bir şey yaptım. Türkiye Amerika'yla mı savaşta? Aynen. Amerika herkesle savaşta. Şöyle yapalım. Türkiye'cim sen şuradan bir Amerika'ya at ya. Şuradan bir Amerika'ya at abi. Pakistan da savaşta. Oo. 19 binde getirmiş. Şöyle biraz daha para verelim ya. Bassın arkadaşlar. Bas. Valla İtalya'ya da yaptıracağım biliyor musunuz? İtalya'ya da diyeceğim ki abi sen git şu Amerika'yı şuradan bir atın ya. Valla Amerika'yı bir atın şuradan.
Biz de şöyle bekliyoruz bu arada. Ne yapabiliriz? Nereye girebiliriz hızlıca? Şurada Madagaskar'ın tamamına bir şey koyalım. Ne derler? Ordu gönderelim Madagaskar'a. Londra da önemli. Ve bilimde yine altın çağımızı yaşıyoruz. Şu Madagaskar'a gelsin ordular. Ve Madagaskar'a bir savaşımı ilan edeyim. Zor olacaktır. Çok fazla kazanabileceğimi düşünmüyorum ilk turdan ama oh, o anasını satayım. Tamam, buraları savunuyoruz. Buraları savunuyoruz. Şunu geri getirdik. Şuraya da 7000'lik bir ordu. Devam. Şöyle de devam edelim abi. Güzel, güzel, güzel. Şöyle 9000, 10.000 de buradan. Sanki yenildiler, yenilecekler gibi. Basamazlar o kadar orada. Hı. Aa, orayı unuttuk. Tamam. Şimdi hemen ordularımızı toplayalım. Bir tane daha ada var şurada. Saint Denis adasında hemen orayı da aldık. Bir yer daha var. Ha, şurası da var. Bak. Burada Moroni de var. Tamam, Madagaskar'ın geri kalan topraklarını almış olduk. Şöyle hızlıca Madagaskar'a da şey yapalım abi. Elimize geçirelim. Ve Afrika'ya çok büyük bir üs şey yapmış, yaratmış olduk. Hızlıca asimilasyonların yapılmadığı topraklara yapalım. Tamam. Yani çok 10 binlik ordumuz kaldı. Pakistan benden geçişini istiyor. Tabii ki al abi al. Amerika ile savaş halinde ben bu izni ona veririm. Buralarda neler var? Kimle nasıl savaşabiliriz ona bakayım. Hmm. Şu 10 bini bir gönderelim. Buralarda yine kötü şey yok ya nüfus. Oraların nüfusu artıyor abi. Önemli değil. Bu tarafta ne yapabiliriz? Türkiye'ye şu an savaş ilan etmeyeceğim. Amerika ile savaşıyor çünkü.
Bakalım Amerika'ya biz saldırabilir miyiz? Bir ona bakacağım. Amerika'ya biz yeni bir savaş ilanı yapabilir miyiz? Yaparız da yani hani abi şu Avustralya'dan ben bir ordu basayım. Buraya da şeyden gitsin ordular. Buradan Amerika kıtasına bir ordu şeyi gönderelim. Baksana 90 bin. Şuraya getirelim. Buralardan basalım. Yeni Zelanda topraklarından bir ordu basalım. İki tur. Şöyle hemen. Evet, 57 bin de burada. Hop 148 bin oldu. Bakalım toplaya toplaya gidiyoruz abi. Her yerden güzelce Auckland'de dahil ordumuzu basıyoruz. 220 bin oldu ordularımız. Şimdi ben bununla Amerika'ya girebilir miyim? Amerika'ya girebilirim bence. 220 bin. Şuraların hepsine ben 15 bin, 15 bin. Ha, buralardan ilerleyeceğiz. Washington'la şeyi birleştirmeye çalışacağım. 15 bin, 15 bin, 15 bin. Burada kaç tane sınırımız var? 2, 4, 6. Abi 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin, hatta şurada 9. 10 bin de buradan. Başka nerede var? Bir de burada var. He, buralar da var. Buralarda ordu da var aslında. <clears throat> Ben buralara da abi 5000 5000. O elim çarptı ya. Bir yeni Amerika savaşımızı yapalım. Bütün orduları çünkü şeye gönderiyor. Salisbury'den şurayı birleştirmek istiyorum. Benim amacım o. Abi 5000, 5000. Bütün sınırlarda 5000 ordumuz var. Olacak. Olmalı. Ora başka bir yer. 5000 ve 5000 olarak yolumuza devam ediyoruz. 5000, bir 5000 de buradan atalım hatta. Heh. Hadi abi sınıra geçsin ordular ve savaşa hazırız. İkinci Amerika Savaşı'nı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hı. Şöyle de bir ilerletelim abi. Quebec'te ordu yok.
Buradan da ilerleyebildiğim kadar ilerleyeyim abi. Jacksonville'den mesela. Şöyle bir ilerleyelim. Buradan da aynı şekilde hop hızlıca ilerlemeye devam edelim. Salisbury'yi aldık. Albany, Woodstock. Birkaç toprak daha böyle aldık. Güzel. 250 bin ekonomisi var Amerika'nın. Daha da düşecektir. Öyle düşünüyorum ben. Şöyle bir bekleyelim burada Ithaca'dan. Bakalım. Orayı bir bekletelim. Buradan ilerleyeceğim yer var mı? Böyle tek. O zaman 2-2 ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. 7500, 7500. 1000 buradan, 1 buradan, 1 buradan. 7500, 7500. Greenville'den de devam. 250 bin ekonomisi. Bakalım. 245 bine düştü. 8000 daha düştü ekonomisi. Güzelce 8000 daha düşüreceğiz ekonomisini arkadaşın. 7500, 7500 buradan devam. Ya bu 7500 de buradan, bu 7500 de buradan o zaman. Şöyle bir devam edelim. Şöyle Rochester'dan devam ediyoruz. Şuradan da Erie'den devam. Potsdam'da karşıya geçsin ordular. Bir karşıya geçsin abi. Güzel. 236 bin. Hala güzelce ekonomi kaybediyor. Ama yine istediğim sayıda değil kaybettiği ekonomisi. O yüzden çok da mutlu değiliz bu konuda ama önemli değil. Şöyle yaptık. Şuradan 7000, şuradan 7000, şuradan 14.000. Bakın birleştirdik abi. Washington'daki topraklarımızla diğer toprakları birleştirdik. Şu 14.000'likte de Amerika mı? Yok, Brezilya. Bu 14.000'le de ben ne yapayım? Başka bir yerden daha giriş yapalım. Şöyle güzelce. Şu La Paz'dan da bir girişimizi yapalım. Evet bakın güzelce ilerliyor ordular. Çok güzel. Şöyle 12.000. Şuradan da devam.
London, Toronto kısmından da ilerliyoruz. Hop. Şuradan da Kingston. Tamam. 5200'de de ne yapsak abi? Buralardan da bir şeyler yapsak ya. Şuraları falan alayım. Bakın abi çok güzel savaş. Çok güzel savaş. Yani dur. Tamam, sen oradan devam et abi. Hiç hiç bozma. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, orayı geri aldık. Oradan da ilerledik. Aa, bu hoş olmadı. Neyse. 1200 diyelim. Geri kalanı da buradan bir kapatalım abi. Buradan bir kapatalım. Şöyle ordularımız ilerlesin. Ordularımız bir ilerlesin. 3750, 3750, 7400 diyelim ve heh, güzel. Orayı aldık. Şimdi buraları birleştirmem de çok önemli, değerli benim için. Yani şuradaki şöyle devam ettirelim o zaman. Yani buradaki toprakların birleşmesi, buradaki toprakların sınır bütünlüğünün sağlanması da benim için çok önemli. Çünkü şöyle diyelim. Ne kadar çok toprak birleşik. Oo, tamam. Barışma vakti geldi abi. Bu barışma vaktinin geldiğini gösteren bir ordu çıkışı. Hop, tamam. Şimdi güzelce bakın. Şuraları bir birleştirelim. Aynen öyle. Sonra şurayı da ben bir hakimiyetini alayım. Yani şuraları artık birazcık ilerletmiş olalım. Bakın bu kara parçası birbiriyle birleşmiş olmuş. Birleşmiş gibi oldu. Konuşamadım ama anladınız. Tamam, orayı aldık. Şimdi şöyle yapalım. Buradan da şurayı kaybettim. Sanki burayı ilerletmesem daha mı iyi? Şurayı ellemeyeceğiz abi. 20 kalacak. 20'yi de buradan alacağız. Şöyle yaptık. 8 kaldı. 8'i de buradan aldık abi Detroit'ten. Tamam. Bakın baya baya Amerika'ya zarar verdik ve abi bu nasıl olabiliyor? Eflak girmiş Türkiye'ye. Tamam bari biz de girelim anasını satayım Türkiye'ye.
Tripoli'den biz de bir girişimizi yapalım abi. Hiç yoktan neyin isyanı? Hiç yoktan şeyimizi girelim. Buradaki orduları ben Washington'da toplamak istiyorum. Gelin bakayım ne kadarlık ordumuz var, neyimiz var, neyimiz yok. Görmüş oluruz abi. Amerika çok zorluyor beni. Brezilya da aynı şekilde zorlayacak. Yani bilmiyorum. Suriye benden geçiş istiyor da Suriye'ye hayatta geçiş vermem. Şöyle aman. İskenderun, Antep. Evet, Maraş, Antep kısımlarındayız. Tamam, ben Nizip'e kadar gireyim. Şu Suriye topraklarına kadar gireyim. Daha fazla ilerlemeyeyim. Aa, barışmadı. Şaka yapıyorsun. Yani kendi kaybeder bu arada. İlk defa barışmadılar. Türkiye bir şeye güveniyor ama neye güveniyor bilmiyorum. Hı. Hop şöyle Antep'e kadar aldık. Tamam. Antep'e kadar aldık abi. Şimdi sırada Suriye var. Evet, şu anda devam ediyoruz. Baya baya da isyan çıkıyor ya. Rahatsız edici bir durum. Şöyle asimilasyonlarımızı yapalım. 95 binlik bir ordumuz varmış. Bunu ben nerede kullansam? Bunu ben bir yerde kullanacağım abi. Şuralarda İtalya'ya karşı kullanayım. İtalya'dan şu adaları alayım. Hızlıca şu adaları alalım. Amerika ile savaştı ama yapacak bir şey yok. Hemen şurada Cagliari'den girdik abi. İtalya'da bizde olan o acı karşılaşmayı yaşasın. Ama tamamını almayacağım. Şöyle hemen topraktan da girişimizi yapalım. Calabria, Taranto. Ama tamamını almaya doğru gidiyorum bu arada şaka maka. Şöyle.
Roma'ya kadar alsam yeter. Roma'ya kadar. Roma'da dahil şöyle bir sınır çizelim kendimize ve barışalım. Bakın çok güzelce toprakları aldık. Yoldan geçerken bildiğin İtalya'nın bayağı bir parçasını almış olduk. Suriye'ye gideceğim. Suriye'yi de alacağım bu tur. Ve bu bölümü burada bitireceğim arkadaşlar. Şöyle hemen asimilasyonlarımızı yapalım. İtalya taraflarında da yapalım. Ve param 12 milyon oldu bu Montreal. Baya buradaki orduları da bir çekmek lazım ya. Tamam. Şimdi şu tarafa geldik Avrupa'ya ve geri Suriye sınırına gelmiş olduk. Pakistan'la savaş demek bu ama çok da önemli değil. Yani bu Suriye'yi birkaç turda alıp sonra böyle ha. Kobani ve Hasan. Oo, burada sınırım varmış benim. Dur. Burayı görmedik. Nerede? Burada mı? Hı, burada. Aa, hiç önemli değil ya. Sabaha kadar sınırım olabilirmiş. Güzel. Hı. Şimdi artık buradan ilerleyeceğiz. Tamamız abi. 2500, 1600. Aldığımız toprakları alalım. Bir de biraz daha birkaç toprak daha mı alsam diye düşünmüyor değilim ama yok, gerek yok ya. Kaybettiğim toprakları alsam yeter. Şuradan bir iki tane ekstra toprak kafi yani. Şöyle şu şekilde. Heh, güzel. Hindistan'la sınır toprağı almayacağım. Bunu alsam yeterli olur bence şu anda. Tamam. Şuradan birkaç toprak alıyoruz bak. 1, 2, 3, 4, 5 ve Suriye'nin de tamamını, geri kalan toprakların tamamını almış oluyoruz. Ve Orta Doğu'da da hakimiyetimizi arttırdık. Şu anda bu bölümü burada bitireceğim. Çok güzeliz abi. <clears throat> Hindistan büyüyor. Hindistan güçleniyor. O çok sıkıntı benim için. Hindistan'ın şeyi nerede? Bir yerde çok büyük ekonomisi var sanırım.
Allah Allah. Ha, Hindistan'ın büyük ekonomisi burada. O zaman şöyle yapacağım. Buralara her birine böyle onar binlik asker göndereceğim. Bütün sınıra ve Hindistan'ın bu Orta Doğu'daki Bağdat tarafındaki toprak, evet buralarda abi. Güçlü yerler burada. Buraları ele geçireceğiz. Yani bu şey tarafını ele geçireceğim ve buradan Pakistan'a ikinci bir savaş ilan edip burada Karadeniz'e doğru ilerleyebiliriz. İtalya'nın tamamını da alırım ama İtalya şu an hani tamamını şu yüzden almıyorum. Çünkü mesela Amerika burada. Amerika'nın şeylerini bozmak istemiyorum. Mesela ben burada İtalya'yı alırsam Amerika İtalya'yla savaşmaz. Gelir Türkiye'nin tamamını alır. İşte burada Türkiye'de güçlenir gider Pakistan'a çıkar. İşte buradan Macaristan'a alır falan. O tarz ilerleyişler olacağı için hani çok da fazla şey yapmak istemiyorum açıkçası. Dünyanın düzenini bozmak istemiyorum. Yani İspanya, Fas'ta şöyle şu kısım Barcelona'ya doğru adaları da alabilirim. Nijerya güçsüzleşmiş. Nijerya savaşı da olabilir ama Nijerya'nın da bayağı bir toprağı var. Afrika'da şu Güney Afrika, Kongo'ya bir şekilde dur dememiz gerekiyor bu arada. Onlar da bayağı güçlendi. Şöyle Kıbrıs'ı da alalım bu arada ya. Kıbrıs'ı da alalım. Aynen. Şu Kıbrıs Krallığı'nı da aldık. Güzel. Ve bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Güzel bölüm oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer bölüm dediğim gibi Hindistan'ın bu topraklarını alacağım. İlk hedefim bu olacak. Zaten Erbil var Suriye'nin. Suriye'nin de geri kalan toprağını almış olurum. Daha sonra Kazakistan'la bir savaş yapıp bu şeydeki Pakistan'daki topraklarımla Orta Doğu'daki topraklarımı İran üzerinden birleştirmiş olurum. Ve buradan da Karadeniz'e çıkıp Türkiye'yi de alıp artık Avrupa'ya da bir şekilde ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. E, dediğim gibi videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.